Herkese merhaba, ben Utku. Avukat kimliğimle çektiğim ve bilgilendirici olmasını umduğum Ne Ceza Alır serimizin bugün üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu televizyon dünyasının vazgeçilmez, hatta günümüzde YouTube dünyasının da vazgeçilmez isimlerinden birisi, muhtemelen en çok programa katılan kişidir kendisi, Celal Şengör. Açıkçası bu yaşta bu enerjisini de anlamıyorum. Adam sürekli bir yerde karşımıza çıkmayı başarıyor. Tabi ciddi bir izleyici kitlesi var. Televizyonlar ve sosyal medya platformları da Celal Şengör'ün bu popülaritesini kullanmak için adeta fırsat kolluyor. Peki her konunun bilirkişisi olan Celal Şengör ne yapmış da bu videomuzun konusu haline gelmiş? Hadi şimdi bir o videoyu izleyelim, sonra incelememize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Şimdi Türkiye uygar bir ülke olma, yani uygarlıktan çok uzak bir ülke. Benim dünyada gördüğüm en ilkel ülkelerden biri. Bakın ben Antarktika hariç bütün kıtalarda bir fiil jeolog olarak çalıştım. Turistik seyahat yapmadım. Hepsinde bir fiil çalıştım. Öyle yaptığın zaman orada profesörü de tanıyorsun, köylüyü de tanıyorsun, bilmem neyi de. Ben Türk halkı kadar cahil, Türk halkı kadar ahlak kavramından yoksun bir toplum tanımadım.
Üzücü.
Hayır yani ben üzülmüyorum. Bir tespit yapıyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra düşüneceksin ya bunu nasıl adam eder? Bunu nasıl geliştirir? Atatürk ömrünü verdi bu iş için. on beş senesini verdi. Fakat çok büyük bir hata yaptı. Demokrasi gelsin.
Sizden küçük de bir ricam var. Videolara beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız da çok sevinirim. Videoda gördüğünüz üzere Celal Şengör Türk milletine karşı aşağılayıcı olduğu düşünülen sözler söylüyor. Bu suçlamayla kendisi hakkında soruşturma açılmıştı. Savcılık ceza alması istemiyle iddianameyi de düzenlemiş durumda. Celal Şengör'ün bu videoda söylediği sözler Türk Ceza Kanunu üç yüz birinci madde ışığında suç delili olarak sayılmış. Türk Ceza Kanunu üç yüz birinci maddede kısaca der ki Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alenen aşağılayan kişi altı aydan iki yıla kadar hapis cezası alır. Tabi Celal Şengör de bu dosya özelinde kendisini savunacaktır. Hatta denk geldiğim, okuduğum kadarıyla savunması yaptığı tespitlerin bilimsel olduğu yönünde. Tespitin bir kısmını da bazı kuruluşlar tarafından gerçekleştirilen ülkelerin ortalama I Q değerlerine dayandırıyor. Bildiğim kadarıyla da son yapılan araştırmalara göre Türkiye'nin ortalama I Q'su seksen altı civarında. Fakat bu durum Türkiye'ye özel bir durum değil. Türkiye bildiğim kadarıyla bu listede otuz sekizinci sırada, yani Türkiye'den ortalama I Q anlamında daha düşük seviyede olan onlarca ülke var. Sizin de videodan gördüğünüz kadarıyla Celal Şengör'ün söylediği tek şey zeka seviyesiyle alakalı değil. Dolayısıyla ben Celal Şengör'ün bu savunmasının işe yarayacağını düşünmüyorum. Yargılama esnasında bir pişmanlık gösterirse cezası alt sınırdan verilecektir. Fakat böyle yapmaz, kendini savunmaya devam ederse cezasının biraz daha fazla olacağını düşünüyorum. Tabii ne ceza alırsa alsın her koşulda Bu suçun maksimum hapis cezası iki sene. Bu dosya özelinde Celal Şengör ne ceza alırsa alsın, eğer daha önce kasten işlemiş olduğu bir suçtan dolayı aldığı bir ceza yoksa bu dosyadan aldığı ceza ertelenecektir. Hükmün açıklanması geri bırakılacaktır. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması da ne demek? iki seneden düşük bir hapis cezası aldığınızda genelde hükmün açıklanması geri bırakılır. Yani sizin beş sene boyunca kasten işlenmiş hiçbir suçun tarafı olmamanız gerekiyor. Eğer kasten işlenmiş bir suçtan dolayı ceza alırsanız bu iki ceza birleştirilerek hapis cezası alacaksınız. Fakat bu beş seneyi temiz geçirirseniz o cezayı da hiç almamış gibi olacaksınız. Kısa bir videoydu çünkü kısa ve net bir konu. Umarım merak edenler için faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.